Yardım konvoyundan yeniden merhabalar. Bu bölümde yeniden Somali'deyiz. Yine kamplardayız. Bu kez sizlere bölgedeki son gelişmeleri, gerçekleştirilen yardım faaliyetlerini ve Türkiye'nin Somali'deki rolünü aktarmaya çalışacağız.
Sıcaklık, kuraklık, susuzluk ve salgın hastalık tehdidi. Somali ve Afrika Burnu ülkelerinde milyonlar her geçen gün ölüme bir adım daha yaklaşıyor. Şimdiden Somali'de çoğunluğu çocuk 2000'den fazla kişi hayatını kaybetti. Ve on binlerce kişinin hayatını kaybedebileceği bu büyük tehdide rağmen uluslararası kamuoyu bu drama sessiz kalmayı sürdürüyor.
Görüntüler de size anlatıyordur buradaki durumu ama biraz da biz size aktarmaya çalışalım. Şu anda sıcaklık 35 derecenin üstünde. Bu hissedilen sıcaklıkla birlikte 40'ın da üzerinde demek oluyor. Ve gördüğünüz gibi onları burada bu sıcaktan koruyacak tek şey bu derme çatma barınak dedikleri aslında küçük çadırlar ve hepsi de burada bunların altında zorlu yaşam koşulları altında mücadele veriyorlar. Henüz buraya yardım ulaşmış değil, tespitler devam ediyor. Ülke genelinde 6 milyondan fazla kişi şu anda göç yollarında ve Mogadişu çevresinde ise 3 milyondan fazla göçmen işte bu şekilde yardım bekliyor.
Nehir yataklarının aylar önce kuruduğu Somali'de geçim kaynağı hayvanları susuzluktan telef olan halk geride ellerinde ne kaldıysa sırtlarında taşıyarak yüzlerce kilometre yol kat ediyor.
İşte bu manzara aslında her şeyi açıklıyor. Kilometrelerce, yüzlerce kilometrelerce yürüyerek buralara, kamplara, güvenli bölgelere ulaşmaya çalışıyorlar. Kuraklıktan, sıcaktan, açlıktan kaçıyorlar ve burada güvenli noktalarda kurulan kamplarda ihtiyaçlarını gidermek için umutla yolculuklarına devam ediyorlar. İşte bu manzara burada yaşanan kuraklığın ve açlığın bir numaralı göstergesi.
Baido eyaleti başkent Mogadişu'ya 300 kilometre uzaklıkta, Etiyopya sınırından iç bölgelere, başkente kadar uzanan göç dalgasının bir bakıma konaklama noktası gibi. Burada kendilerine yerleşecek alan bulan göçmenlere Eyalet Kuraklık Komitesi'nce gıda ve su desteği verilmeye çalışılıyor. Ancak ülkenin dört bir yanından başkente binlerce kişilik göç dalgası devam ediyor. 260 bin kişinin yaşamını yitirdiği 2011 yılındaki kuraklık ardından yine on binlerce kişinin yaşamını yitirmesinden korkulduğu endişeli bir bekleyiş hakim. Bu zorlu yolculuk ardından Mogadişu çevresindeki kamplara ulaşanlar, yollarda peş peşe sıcağın ve susuzluğun pençesinde can verenleri, bu zorlu yolculuğa dayanamayan bebeklerin nasıl vahşi hayvanlara yem olduğunu gözyaşlarıyla anlatıyorlar.
Ilaa gaajahna dhammaayto.
Yalvarıyoruz, bizlere yardım edin. Buraya neredeyse 10 gün süren bir yolculuktan sonra ulaşabildim.
Walaal muslim
Bebeğim ve ben sağ salim gelebildiğimiz için şanslıyız.
intee walaalyaal
Yolda birçok insan susuzluğa, sıcağa dayanamadı. Yol kenarları mezarlarla dolu.
gaajaha oo ilmahena mahaysada walaalayaal saas.
Kimilerini gömemedik bile. Çakallar, sırtlanlar bitap düşmüş çocukları kapıyorlar. Yaşadıklarımızı anlatmamız zor. Burada şimdi bir kuru ekmeğe muhtacız ama en azından güvendeyiz.
Gaajo dili ilmo mahaysada ilmaha tumi lami haaya hata madun hay walbaan haysada marla hatan.
Savaşların, terörün, felaketlerin şüphesiz en büyük kurbanları çocuklar. Burada Somali'de de kuraklığın getirdiği bu büyük göçün de kurbanı onlar ve burada yardım gelmesini bekliyorlar çaresizlik içerisinde. Ancak yine de yüzlerinde umut dolu gülücükler eksik olmuyor.
Zorlu koşullara dayanamayan yüzlerce çocuk yaşamını yitirdi. Onlarcası kamplarda açlıkla pençeleşiyor. Salgın hastalıklar da çocuklar için en büyük tehdit. Bu olumsuz tablo içinde Türkiye 2011 yılında olduğu gibi yine Somali halkının yanında. Başta Türk Kızılay'ın acil yardımları, Türkiye İşbirliği ve Kalkınma Ajansı TİKA'nın kalkınma projeleri ile birçok hayat değişiyor.
Somaliler Cumhurbaşkanımızın 2011'deki Mogadişu ziyaretini Allah'ın bir mucizesi olarak tanımlıyorlar. Ve Somali tarihinin seyrini değiştiren bir olay olarak görüyorlar. Bu gerçekten Somali'deki koşulları incelediğinizde gerçekten doğru bir tanımlama. 2011 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız ziyareti ve takip eden dönemdeki faaliyetlerimiz neticesinde hem insani yardım ulaştırdık hem kalkınma projelerini hayata geçirdik ve bu ülkede 20 yıldır terk edilmiş, unutulmuş olan bu ülkede tekrar bir yaşama sevincini ve umudunu ortaya çıkardık. Bu bence bizim en büyük başarımız bu. Ve bu sayede Mogadişu tekrar eski günlerine, eski ihtişamlı günlerine doğru hızla yol almakta. Tabii ki sorunlar var, tabii ki daha kat edilecek çok yol var ama sonuçta başlamış olmak çok önemliydi. Ve biz buradaki varlığımızla, burada hem kamu kurumlarımızın hem STK'larımızın faaliyetleriyle, eğitim, sağlık, altyapı alanlarındaki faaliyetleriyle bu konuda önemli bir katkı sağladık. Türkiye Somali'de siyaset üstü bir konuma sahip. Yani Somali'de kim iktidara gelirse gelsin biz de iyi ilişkiler içinde olacak ve biz de onlarla iyi ilişkiler içinde olacağız. Bu konuda herhangi bir tartışma kamuoyunda söz konusu değil. Zaten yeni seçilen Cumhurbaşkanı, Başbakan ve diğer hükümet üyeleri ve meclis üyeleri zaten bu konudaki ifadelerini rahatlıkla her ortamda dile getiriyorlar. Biz Somali halkı için buradayız. Belli bir siyasi grup için faaliyet göstermiyoruz. Bizim için önemli olan Somali'nin bir bütün olarak ayağa kalkması, normalleşmesi. Bütün hedefimiz bu. Ve bunu Somali halkı gayet iyi biliyor, yakinen biliyor. Ve bu meyanda da çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Bu projelerden belki de en önemlisi 2012 yılında başlatılan Tarım Okulu projesi. Bugüne kadar 500 öğrenci mezun eden okul artık bir fakülte olarak hizmet veriyor.
Somali'de İHH ve TİKA koordinasyonuyla açılan Tarım Uygulama Okulu 2014 yılında bir fakülteye dönüştü. Bulunduğumuz alan da bu fakültenin uygulama alanı ve gördüğünüz gibi burada domatesler var. Bu bölgede hemen hemen her türlü sebze ve meyveyi bulmanız mümkün. Çünkü burada öğrenciler bu sebze ve meyvelerin üretimiyle ilgili detaylı eğitim alabiliyorlar.
Dışarıdan bizi çok yoğun çiftçi ziyaretleri oluyor. Burada özellikle damlama sulama sistemleri ilgilerini çekiyor. Çünkü Somali'de en büyük problem, tarımı sınırlandıran en büyük problem su meselesi. Yeraltı sularını kullanmasını bilmiyorlar. Genelde nehire dayalı bir tarımsal sulamaları var. Nehirler kesilince her şey bitiyor. Oysa yer altında çok ciddi su rezervi mevcut. Bunları kullanabilmeleri için tabii damlama sulama sistemlerine geçmeleri lazım. Bu sistemler çok ilgilerini çekiyor. Direkt olarak Türkiye'den alıp kurma aşamasına giren çiftçilerimiz var. Burada yetiştirdiğimiz ziraat mühendislerini oralara danışman olarak yolluyoruz. Öğrencilerimiz yaklaşık olarak bu bahçede direkt çalışan 25 öğrencimiz var. Aynı zamanda onları yatılı olarak bahçede istihdam ediyoruz. Burada sulama sistemlerinden ilaçlamaya, gübrelemeye kadar her şeyi kendileri yapıyorlar.
TİKA ilk olarak 2011 yılında Somali'ye geliyor ve Somali bildiğiniz gibi 2011 yılında çok büyük bir insanlık dramının yaşandığı bir bölge. Tabii öncelikle TİKA Somali'nin uluslararası düzeyde kabul gören bir devlet olması için altyapı yatırımlarına ağırlık veriyor. İşte şehir içerisinde 34 kilometre asfalt yolun yapılması, havaalanının uygun hale, uluslararası uçuşlara uygun hale getirilmesi. Bunun yanında pek çok eğitim alanında, sağlık alanında faaliyetlerin yapılması, Doğu Afrika'nın en büyük 205 yataklı en modern hastanesinin kurulması projelerimizden bazı örnekler. Bu alan gerçekten Türkiye'de de pek çok üniversitede bulunmayan niteliklere sahip, kaliteye sahip bir alan. Burada pek çok sebze türünün başarılı yetiştirilebildiği görülüyor, sebze ve meyve türünün. Yani mangodan papayaya, muza, nara, turunçgillere, hatta zeytine, bakın zeytin ağaçları var. Meyve alamadık ama başarıyla yetiştirildiğini görüyoruz. Domates, patlıcan, salatalık, pek çok aklınıza gelebilecek, bu bölgede yetişebilecek ürünler mevcut. Projenin çıkış fikri şu şekildeydi. Biliyorsunuz bu bölge 10 yılda bir kuraklığa maruz kalan ve ciddi insanlık dramlarının yaşandığı, akabinde ölümlerin yaşandığı bir bölge. Biz daha evveliyatında yaptığımız çalışmalarda bölgede özellikle sebze tarımına yönelik çok eksiğin olduğu, insanların yetiştirme kültürünün olmadığını fark ettik. Ve en azından kuyuların etrafında kendi eliyle çıkardıkları, kuyulardan çıkardıkları sularla yetiştiricilik yapsınlar diye başladık. İlk alanda Mogadişu'nun içerisinde bir şehir içinde bir alan orası. 500 civarında öğrenciyi uygulamalı olarak, yatılı olarak eğitimini yaptık birer ay süreyle.
Akabinde de şu anda Ziraat Fakültesi'ne dönüştü. 170 öğrenciyle şu anda faaliyet gösteriyor. Aynı zamanda Somali'deki diğer üniversitelerin, ziraat fakültelerin uygulama sahası olarak hizmet yapıyor.
Türkiye, TİKA kanalıyla Somali'nin güçlenmesi ve ülkenin kendi ayakları üzerinde durabilmesi için gerekli projelere desteğini sürdürüyor.
2011 yılında bu kuraklık süreci yine başlamıştı ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız o zaman başbakanken büyük bir kampanya başlattı ve dünya tarihinde ilk defa çok kısa bir sürede bir aylık bir Ramazan ayı kampanyasıyla 300 milyon dolarlık Türk halkının yardımlarıyla orada sürdürülebilir kalkınma projeleri başlatıldı. Hastanedir, yoldur, su kuyuları, istihdama dönük imkanları oluşturulması, insan kapasitesinin artırılması. Aslında bakıldığında birçok noktada Somali kendi ihtiyaçlarıyla ayakta durabilecek birçok zenginliğe sahip. Bir taraftan fakirlikle, açlıkla anılması onun ülke imajının da zedelenmesini, gerilenmesine de neden olmakta. Ancak büyük bir dram yaşanıyor. Terör tabii orada devam ediyor. Maalesef terör örgütünün orada yapmış olduğu saldırılar neticesinde sermayenin girişi, istihdamın geliştirilmesi imkanları sınırlı. Onun için çok insanlar mobilize durumda oluyor. Bakıldığında aslında pastörel bir yaşam çerçevesinde belirli aileler belirli yerlerde doğal yaşamı tercih ediyorlar. Şehir hayatı olmadığı yerlerde. Ancak bir kuraklıkla karşılaştıkları zaman bir anda o sıkıntının içinden çıkmak için daha uygun yerlere taşınmaya çalışıyorlar. O taşınma esnasında tabii susuzluk, açlık, yetersiz beslenme, hastalıkların yaygınlaşması gibi hadiseler artıyor ve dramlara dönüşüyor. Yoksa bakıldığında 3300 kilometrelik sahil şeridiyle, organik tarım topraklarıyla, deniz ürünleriyle, hayvancılık potansiyeliyle dünyanın en önemli ekonomisi olabilecek bir ülke. Fakat tam manasıyla bir devlet kapasitesinin olmaması, insanların kendi ayaklarının üzerinde duramıyor olduğu bir noktada bir anda hızlı çöküşler yaşanabiliyor. Dolayısıyla dünya aslında biraz da böyle popülizm yaparak, dramları öne çıkartarak, işte açlık, sefalet, ölmekte olan bebek fotoğrafları koyarak duygu sömürüsü yapıyor ama karşılığını vermiyor. Bol bol kampanyalar yapılıyor. Karşılığını vermedikleri yerle ilgili olarak da çok üzülüyormuş Acı çekiyormuş gibi bir de bir kampanya yapılıyor. Gerçek manada dünya samimi olsa orada bir tane canın gereksiz bir şekilde ölmesine fırsat vermeyecek bir müdahale yapılabilir. Çok büyük bütçeler değil. Biz bunu Türkiye olarak yaşadık. Bir tek Türkiye Cumhuriyeti'nin büyük bir mücadelesiyle o 5 yılı mükemmel bir şekilde geçirdi ve gerçekten şu anda evet açlık, sefalet var ama belirli alanlarda var. Kendine inanan ve geleceğe ümitle bakan da bir topluluk var orada. 30 sene önce, 40 sene önce Somali aslında Afrika'nın en önemli zengin ülkelerinden bir tanesiydi. Temel nokta kendi kendine yetebilen bir devlet nimetinin orada da tam manasıyla yerleşmesi.
Sadece Somali'de değil, tüm Afrika kıtasında Türkiye, Afrika açılımı kapsamında açılan yeni büyükelçilikler ve TİKA koordinatörlükleriyle kıtadaki ülkelerle ilişkilerini gerek acil yardımlar, gerekse kalkınma projeleri yoluyla güçlendiriyor. Bu ülkelerden biri de Mali.
Öncelikli olarak parlamentoların önemini burada vurgulamak gerekir. Bütün topluluklarda, bütün milletlerde parlamento milli iradenin tezahürüdür. Bütün halkın bir şekilde kendi kendini yönetme hakkının korunmasıdır, egemenliğin korunmasıdır. Bu çerçevede Türkiye Cumhuriyeti'nin aslında başta Mali olmak üzere bütün Afrika'ya ve bütün ihtiyaç sahibi ülkelere yapmaya çalıştığı çalışmalardan bir tanesi de kendi ayaklarının üzerinde bütün sömürü faaliyetlerine karşı dirençli, egemen ve kendi imkanlarıyla gelişleyen, büyüyen bir kalkınma projesi yürütmektir. Bu çerçevede Sayın Cumhurbaşkanımızdan 2014 yılında istenilen bir destek çerçevesinde çok eski olan ve yetersiz olan kapasitesini yepyeni bir yönetim imkanlarını sağlayacak şekilde elektronik ses düzeni, video konferans sistemiyle, simültane tercüme odalarıyla ve yapılabilecek bütün teknolojik altyapılarla modern bir parlamentoya kavuşmuş oldu Mali halkı. Tabii bunu yaparken de Türkiye halkının sevgisini, muhabbetini de işin içine katarak yapmaya çalıştı. Yüklenici firmamızın bu manada güzel bir çalışması oldu. Tabii Afrika'nın simgeleri, Mali'nin kendi özgü simgeleri bir taraftan işlenirken Türk halkının da sembolik de olsa katkılarını, sembollerini de armağan ettik. Bunlardan bir tanesi arkamda duran Sultan Alparslan'ın armasıdır.
Bir başka Afrika ülkesi Nijer'de yine tam teşekküllü dostluk hastanesi ve inşaatı devam eden yüksek lise Türkiye'nin Afrika'da gerçekleştirdiği kalkındırma desteğinin en önemli göstergelerinden.
Afrika burnu ülkelerinde 20 milyona yakın insan kuraklığın pençesinde ölümle burun buruna. Bölge sadece acil yardımlarla değil, aynı zamanda böylesi felaketler karşısında ihtiyaçların karşılanabileceği güçlü devlet yapılanması ve kalkınma projelerine de ihtiyaç duyuyor. Bu anlamda acil yardımlar dışında bu ülkelerin sorunlarına çözüm olacak projelerin hayata geçirilmesi için verilen destek de acil yardımlar kadar büyük önem taşıyor.